Evet, 8. ödeviniz bir zincir yapıp biraz önce bahsettiğim gibi tuğlaları örüyorsunuz ve o tuğlalara zincir önündeki gürsle beraber gelip çarpıp duvarı parçalayacak, kıracak, geçecek. 8. ödeviniz bu. 9. ödevi beraber yapalım. Şimdi 8'i zincir yapmayı öğrettim. Tuğlaları yapmayı zaten gösterdim. Nasıl yapacağınızı internetten bulacağınız yerleri de söyledim. İkisini birleştirip 8. ödevi yapabilirsiniz. Yani sıkıntı yok hayal gücünüzle beraber. 9. ödeviniz şöyle bir olaydan oluşacak. Şöyle bir box alıyoruz yine. Şöyle bu box'ı çiziyorum. Şöyle bu box'a şuradan snap'ı açarak 30 derecelik bir eğim veriyorum. Bu box'ın uzunluğunu birazcık daha arttıralım. Şahane. Evet. Aynen öyle. Yokuş yaptık şu anda. Top açıya çıkıyorum. Şuraya bir tane yine pardon, shapes çizeceğiz. Şöyle yerleştirelim. Şöyle en başa doğru taşıyorum. Left açı ve front açıdan bakıyorum. Yere doğru düşüp gitmesini istemiyorum. Hız almasın. Şöyle zemine ben yakın tutayım istiyorum. Şöyle hafifçe. Evet. Şahane. Şuradan bir plane alıyorum. Left açıya geliyorum ve şöyle bir plane çiziyorum. Front açıya geçiyorum. Bu plane'i şöyle yaklaştırıyorum. Ve bu plane'in şuradan segmentleriyle oynamaya başlıyorum. Şuradan segmentleri görünür hale getiriyorum. 10'a hatta 20'ye 10 olarak, evet, şahane. Çok güzel. Front açıya geçtim. Bunlardan şöyle aşağı doğru kopyalıyorum. Evet. Şimdi şu zeminle beraber şu iki arkadaşı seçip Create Rigid Body Collection yapıyorum. Şöyle kenara doğru çekiyorum. Zemini seçiyorum. Concave Mesh ve inaktif yapıyorum. Topu seçiyorum. Concave Mesh ve şuradan 15 ağırlık veriyorum. Ardından şu plane'leri seçiyorum. Bez etkisi veriyorum. Bez etkisine Cold Collection atıyorum. Şöyle seçip vertexlere geliyorum. En üstteki vertexleri seçip Fix Vertex diyorum. Ve böylelikle hepsine tek tek bu işi uyguluyorum. Şöyle seçiyorum. Fix Vertex diyorum. Bırakıyorum. Seçiyorum. Şuradan Fix Vertex diyorum. Seçtim. Ve en son olarak Fix Vertex dedim. Bıraktım. Şöyle yukarıya doğru dönüyorum. Şuradan sıfırdan 300'e diyorum. Ve Create Animation diyorum. Şu an animasyonu yapmaya başladı. 8 ve 9. ödev. Ha?
Peki hocam tahtayı düz değil de şöyle dönüp karesi yapmış olsaydı.
Tabii yapabilirsiniz.
Top tahtayı takip eder miydi?
Ama kenarlara bir hat çizip onun dışarıya doğru düşmemesini sağlamak lazım.
He. Bunu soracaktım. Top hatta takip eder mi? İlla kenarda ters etmek gerekir mi?
Tek tek yapmak gerekir. Şu anda şöyle bir hatamız var. Evet, şu an bir hata verdi. Büyük ihtimalle şu arkadaşa hepsini atmadık. Evet. Hepsini attım ve tekrar özellik verdim. Takip etmesi için onu yivli bir şekilde hazırlamak lazım. Şimdi onunla ilgili de zaten bir örnek göstereceğim. Merak etmeyin. Ödev olmaz mı? Öyle bir ödev kullanılmaz mı şimdi? Kesin kullanırım, kullanacağım da. 17. ödev bunların hepsini kapsıyor.
O zaman sadece 17 yapsak keşke ya. O stolajda da tamam hocam.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
O yolda gidiyoruz.
17. ödev şahane ödev. En çok sevdiğim ödev.
Çoğu şey yapılıyor yani.
Tabii.
Çok şey yapılıyor.
Şahane bir ödev vereceğim. 17 harika, muhteşem. Son yarım saati ona ayırıyorum zaten. Onun için hızlandık. Böyle hızlı gidiyoruz. Evet. Şu an gördüğünüz gibi top giderken bezlere çarparak devam ediyor. Tabi bu bezlerin daha iyi olmasını yapmak için ne yapacağız? Bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz.
Turbo
Turbo Smooth uyguladığınız müddetçe bu bezler çok daha güzel bir şekilde.
Tabii ikiye açmamak şartıyla.
Üçü. Üçü. Evet. Evet, bu da burada son buldu.
Hocam bir şey soracağım. O top mesela aşağı patladı, bize çıktıydı.